Şşt. Bunun derdi ne lan?
Arkadaşın kedisi kaçtı da. Hatta annem kedi attı.
Kedi mi attı?
Çok yaramaz kedi. Aynı kendi gibi.
Allah Allah. İlk defa siz bu kadar sessiz, sakin. Demek ki evde bütün cıngarı çıkaran olmuş. Elif Hanım'mış. Neyse kızım. Sıkma canım. Al sana şeker getirdim. Bir şeker ye de keyfin yerine gelsin aşkım.
İstemiyorum.
Hadi aşkım.
İstemiyorum.
Babacığını mı kıracaksın? Hı?
İstemiyorum.
Hı?
İstemiyorum.
Babacığını mı kıracaksın?
İstemiyorum. Git oğluna ver.
Oğlum nereden çıktı şimdi de? Niye öyle dedin?
Hep onun istediğini yapıyoruz.
Hep onun istediğini mi yapıyor? Öyle mi yapıyor? Gerçekten mi hep onun istediğini yapıyor?
Hı.
Ben en çok senin istediğini yapıyor diye biliyorum bu evde ama. Hı? Cık mı? Ne diyorsun yani, ben evlat mı kaydı? Ben bu şekeri oğluma mı aldım mesela? Ne oluyor kızım? Bir şey mi görüyorsun? Nerede kızım? Lambanın içinde mi? Ha?
Buna geldiler geldiler, oku oku. Üfle üfle.
Yok ya. Lambanın içinde böcek.
Gel ben üfleyeyim.
Sinek var herhalde.
<laughs> Gel ben okuyayım.
Şşş. Hayatım.
İstemiyorum. Git oğluna ver.
Sen niye böyle sinirlendin ya? Bana da mı böyle yapıyorsun?
Hep oğlumuzun istediğini yapıyoruz.
Hep oğlumuzun
Ben dışarı çıkayım diyorsunuz, izin veriyorsunuz, para veriyorsunuz.
He, sana vermiyor mu?
Hemen bitiyor.
Evet.
Tamam da bitirmesen de canım, Allah Allah.
Ne yapabilirim?
Neyi ne yapabilirim?
Bitiyor.
Ne bitiyor?
Para.
Tamam para bitebilir de tek derdin para mı? Şimdi bizim derdimiz para mı ya? Derdin ne şimdi senin?
He, onun her istediğini yapıyorsunuz.
Tamam. Sen kedin atmış annen.
Kedimi de attılar, çocuğumu attılar benim.
Saçma saçma konuşma ya. Kedi o kedi.
İşte kedimi attılar.
Ama sen tamam atmış da kesin anneni sinirlendirmişsindir. O da dışarıya bırakmıştır yani.
Hayır.
Atılır mı kedi? Dışarıya koymuştur kapının önüne.
Bir kere yoğurt yaladı diye attı evde.
Her şeyi yalamasın o da canım.
Yalamıyor bir kere.
Neyse hadi şeker vereyim de barışalım.
Hayır.
Lütfen kızım.
Hayır.
Aşkım. Bir tanem. Prensesim.
Hayır.
Küçük kuzum benim. Bak oğluma veririm.
Ver oğluma.
Veririm.
Ver oğluma.
İstemiyorsun ya.
İstemiyorum.
Bunun sonu iyi olmayacak ama. Al. Veriyorum bak.
Ver.
Bak veririm.
Ver.
Al kızım şurada dursun. Yemezsen de olur mu?
Yok.
He? Yemezsen de sonra alırsın. Ben bırakayım buraya.
Ver abime.
Veriyorum bak.
Ver Arif'e.
Arife.
Evet.
Abi de değil artık.
Abi.
Abini mi kıskanıyorsun şimdi sen?
Evet.
Al oğlum. Al. Al paşam. Al.
Lan niye alıyorsun lan?
Hayır.
Niye alıyorsun lan?
İstemedim, bana ne?
Niye alıyorsun lan?
Alırım.
Sen benim abim değil misin? Babam verse niye alıyorsun lan? Niye bana vermiyorsun lan?
Alırım.
Niye beni savunmuyorsun lan? Babam sana veriyor. Senin bana vermen lazım. Babam veriyor, sen almak zorunda mısın?
Yo. Evet. Babam veriyor çünkü.
Allah Allah.
Allah Allah. Git ya.
E kızım ben sana verdim şekeri. Niye şimdi abine eziyet ediyorsun? He?
Ne attı saçma?
Kel.
He? Şş, abine niye eziyet ediyorsun şimdi? He? Niye eziyet ediyorsun abine? Ayıp değil mi? Ben sana vermiştim ama şekeri biraz önce. Ver ver abime diyordum. Bana bak bana.
O anlık sinirimdi.
O anlık sinirindi.
Evet.
Allah Allah. Biz senin sinirin şeyini mi tutacağız? Ayarını mı yapacağız? He? Kız uğraşma oğlumuna. Git yürü odana. Çabuk. Çabuk odana git. Hadi. Lütfen odana gider misin Elif? Şimdi de ben kırıldım.
Git lan buradan.